Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sağ ol abi.
Evet, şimdi palamutumuzu kesmeye başlayacağız. Ortadan ikiye böleceğiz palamutları. Şimdi palamutumuzu elimize aldık. Güzelce solungacın altından kesiyoruz. Bıçağımızı kanına vuruyoruz bu şekilde. Şimdi büküyoruz.
Böyle gelecek mi İsmail?
Güzelce. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz.
Burada ceylan var, bizde yok ceylan abi.
Bağırsaklarını çıkartıyoruz.
Mahalle mahalle gezdik, 7'de geldik. Muhtar attı çakacağım.
Şimdi palamutları ortadan ikiye böleceğim. Filoto yapacağım. Şimdi yakınlaştır. Şimdi palamutu görüyorsunuz. Şimdi palamutumuzu aldık. Biraz da geri çek. Geri çek. Şimdi tekrardan yan kılçıklarını alıyoruz. Burada yan kılçıkları var. Güzelce temizliyoruz bu şekilde.
Kafayı at İsmail.
Tamam, atacağım sana. İki parça oldu. Yani bir tarafı kılçıklı, bir tarafı kılçıksız oldu. Tekrardan diğerini de aynı şekilde kesiyoruz. Evet, bu şekilde iki parça yapmış olduk palamutlarımızı. Şimdi tekrardan bu palamutları da şimdi beyefendi kafasını at dedi. Direkt bu şekilde rahat rahat kesebiliriz. Bunlar kafasız olanlar. Abi hoş geldin, merhaba.
Bir baksana.
Hemen geldim abi. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür.
Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz?
Eyvallah. Büyük barbun yok galiba sende.
Var efendim.
Nerede, göster bakayım.
İsmail, bunlar da kim?
Gösterelim. Alacağım.
Ha, şunlar.